Kardeşlerim hoş geldiniz. Bugün Türkgücü München kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün size söylemek istediğim, fazla maç yapmayacağız. Bir maç yapacağız. İki maçı da simüle edeceğiz. Bundan sonra böyle daha çok simülasyonlar yapıp daha çok maçlar oynayacağız. Bazen sadece oynadığımız oyunlar gelecek. Fakat şu an o durumun imkanı yok. Çünkü okul var. Yani 3 maç yapmaya zaman bulamıyorum. O yüzden 3 maç olup kalitesiz olacağına bir maç olsun kaliteli olsun. O yüzden öncelikle biz hangilerini oynayacağız? Biz bunu oynayalım. Bunu simüle edelim. Böyle. Simülasyon diyelim. Ve 2-0 bu ara bu ara. Muhteşem. Muhteşem, muhteşem. Şimdi buraya gelelim. Yani video süresi kısalacak fakat yine de kaliteli videolar olacak. Ona inanıyorum. İşte bekliyoruz. Şimdi maça çıkacağız. Bakalım. Bir kadromuzu Gorzel'le Kirş'i oynatıyorum. Artık bu ikisini oynatıyorum. Avcı falan da var. Park da var. Hatta Park'ı bugün Sarayer'in yerine alalım. Ve maça doğru gidelim. Haydi Kwadwo. Tuttu böyle. Şimdi uf, helal. Geçelim geçelim. Bunlar bizim çocuklar. Hiçbiri tanıdık yüz değil. Yoksa bunlar mı bizim? Hayır lan. Diğerleri.
Şimdi maç başladı. Kwadwo aşağı oynadı. Kirsch. Park Young. Kirsch. Kwadwo. Tekrar Kwadwo. Kwadwo değil ya, bu Michels. Şimdi aşağıya topu istedi. Fakat vermedim. Boere. Kirsch. Park. Kirsch. Şimdi Park Young. Park Young Kwadwo olmuyor. Hayır. Ya bizim hocayı gördünüz mü siz? <laughs> Forma. Şapkana forma giymiş. Gerçekten muhteşem. Kwadwo Michels araya kaçtı. Haydi Michels. Şutunu at ve gol mü? Gol sandım. Bizim hoca yine çıktı. Şimdi Mantel Hain. Çok güzel atmıştık araya fakat. Lan ne yaptın lan? Gorzel. Kwadwo. Gorzel. Park. Park. Michels. Michels. Ortaya Boere ve gol. Boere. Harika bir gol. Harika derken yani muhteşem getirdik. Burada Michels oynadı. Şutunu attı ve golünü attı. Şimdi Miller, Fuchs, Young, Park Young araya Michels'e gelir mi? Gelmedi. Gelmedi.
İkinci yarı 1-0 öndeyiz. Park. Park. Kwadwo. Kwadwo. Ortaya bu ere dışarı. Park. Bu ere ve gol. Yine attı. Atlayalım. Atla atla. Yeter. Bu kadar sevinme. Yeter. Şimdi bırakma geçsin. Ortak ve güzel geldiler. Yani yapacak bir şey yok. Hain golünü attı. Top bizim. Oyuncu değişikliği. Siliskovic gir. Saray'a de aldım. Goerzel. Sarer. Kwadwo. At bunu, bitir maçı ve gol. Kwadwo. Helal olsun. Helal olsun Kwadwo sana. 3-1 oldu. Artık yapacakları bir şey yok. Offside. Siliskovic. Kaleci. Şimdi Pirinen'den güzel bir pas. Mikel Sararer. Michels. Michels bıraktı. Hatta geçti de. Ve şut ve gol. Mikel sen ne yaptın öyle? Hırçın Michels.
Orada o ne yaptı öyle? 4-1. Hacking'e karşı. Hacking'e. Ve yine kaçtı araya. Michels. Michels atamadı. Olmadı. Çok boşluk bıraktılar. Biz de kaçıyoruz. Siliskovic <laughs> kafa vurmaya çalıştım. Belki girer diye.
Es gibt eine Minute Nachspielzeit.
Ve maç bitti. 4-1. Maçın adamı açık ara ile Kwadwo ve Michels. Ama bu er olmuş. Oha. Gol. 2 tane atmış bu ere. Gerçi bu ereyi unuttuk. En fazla iyi pas Kiriş yapmış. Sonra bu ere. En fazla çalım Kiriş'le Gorzel'e bak sen. En fazla orta. Yani maçın adamı bu ere ama bana göre Michels ve Kwadwo. Ama bu ere de iyiydi ya. Yani kaliteliydi. Şimdi son simülasyon maçımıza da gidelim. Ve sonra videoyu bitirelim. Gerçekten zevkli oluyor. 4 tane attık ya. Boru değil. Şimdi hemen böyle bir simülasyon diyelim ve 5-1 2-0 bu Ereğin oldu ya. Her maçta 2 gol atıyor. <laughs> Simülasyon canavarı bu ere. Şu an 7. sıraya yükseldik. Yani hayalimiz bir var bir hayalimiz. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer kariyerlerimize de bakabilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Peace.